Bizler de Urfanatik TV olarak tüm doktorlarımızın ve sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyoruz. Şanlıurfa Zihinsel Engelliler Derneği hayırseverlerin yardımıyla Şanlıurfa'da engelli ve ihtiyaç sahiplerine piyasa değeri 45 bin lira olan 164 çift ayakkabı dağıttı. Derneğin çalışması takdir topladı.
Arkadaşlar, öbür listede bir tane var.
Şanlıurfa'da hayırsever iş adamı Zihinsel Engelliler Derneği'nde bulunan 164 engelliye Şanlıurfa Zihinsel Engelliler Derneği aracılığıyla ayakkabı yardımı yaptı.
Ahmet. Yıldırım. Bir dakika abi. He? Tut. He. Papi. Ha. He. Abo bak gördün ne güzel resim. Ha papi. Ala ala tut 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 tut.
Sen İstanbul'a gel.
Ha. Hello. Giy. Ayakkabı giymeni. Dur dur dur. Ay babam ala sen. Vay. Ha. Getir onu da.
Hadi giy.
Ha. Yusuf. Neredesin?
Şanlıurfa Zihinsel Engelliler Derneği Başkanı Bedih Satoğlu, kentte engellilere yönelik yaptığı çalışmalar büyük takdir topluyor.
Büyükşehir Belediye Başkanımız engellerimizin gerçekten özellikle zihinsel engellerimizin sosyal ve ekonomik alanda ellerinden gelen gayreti sarf etmektedirler. Bugün de yine çok sevinçliyiz. İstanbul'dan Baseş Ayakkabıcılık Sanayi Şirketi sahibi Ünal Bey toplam 45 milyar civarında bizlere 164 çift ayakkabı gönderdiler. Ve bu arada bu çocuklarımızı bu ayakkabılarda bugün gördüğünüz gibi arkadaşlarımıza, engellerimize dağıttık. Rabbim bu ayakkabı
Satoğlu, özellikle dünya ile bağları zor olan zihinsel engellilere yaz aylarında yaptırdığı tatil, özel günlerde anılması ve birçok etkinlik ile Şanlıurfa'daki zihinsel engellilerin engellerini ortadan kaldırdı.
olsun, ellerinden gelen manevi katkıyı da sağlayarak onların geçmişlerine Kur'an hatimi yaptılar. Rabbim o şirkete